Herkese merhabalar. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir. Sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili aslan burçlarına özel kapattım. Aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarımız için bir niyet, bir dilek falı olsun istedim. Şimdi sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanarak bir dilek dilemesi. Umuyorum ki fincan bize güzel, hayırlı şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili aslanlar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında gördüğünüz gibi melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bu süreçte ihtiyacınız olan mesajı bir de meleklerden alabilmek adına kart çekeceğiz ve çıkan kartı da sizler için okuyup değerlendireceğiz sevgili aslanlar. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen göstermek istiyorum. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım sizler için. Şimdi herkes gördü. Ben hemen yoruma geçmek istiyorum. Bir kere sevgili aslanlar bir iç dünyanızda bir savaş var gibi. Ama şunu söylemek istiyorum ki yani bir karar verme aşamasında gibisiniz bir konuyla alakalı. Bir şeyi bitirmek ya da devam etmek olabilir. Bir şeyi almak ya da almamak olabilir. Şimdi genel bir açılım olduğu için ben elbette genelliyorum. Siz kendi hayatınıza göre uyarlayın lütfen. Bu zorlandığınız, yani karar vermekte zorlandığınız bir durum var gibi. Bu niyet, bu dilek bunun üzerine ise, yani en hayırlı kararı verebilmek adına ise şunu söyleyebilirim ki hayırlı bir karar vereceksiniz. Bu dediğim gibi bir şeyi bitirmek olabilir. Mesela bir ilişkiyi bitirmek gibi. Ben elbette misal olarak bunu söylüyorum. Bitirmek ve devam etmek arasında kalmış olabilirsiniz. Eminim ki hani vereceğiniz karar ne olursa olsun sizin için hayırlı olacak bir karar olacak. Dediğim gibi niyeti, dileği bu yönde olanlar hakikaten böyle en hayırlısını kendileri adına en hayırlı kararı vermiş olacaklar gibi duruyor. Bunun yanı sıra bir hakikaten hani çok uzun zamandır aynı zamanda istediğiniz bir şey var gibi sevgili aslanlar. Yani ama bu bir şey almak, bir mal, araba olabilir, ev olabilir, hani dükkan olabilir, bilmiyorum. Böyle almak istediğiniz değerli bir maldan, mülkten bahsediyorum. Bununla alakalı da yine çok güzel gelişmeler olacak gibi duruyor hayatınızda.
Niyeti bu yönde olanlar, dileği bu yönde olanlar, evet hani Ocak sonuna kadar bunu gerçekleştireceksiniz diyemem ama belki de birçoğunuz için bu geçerli de olabilir. Lakin gerçekleştiremeseniz bile çok güzel gelişmeler. Yani beklemediğiniz yerden para gelebilir. Bir anda böyle önünüze çok iyi bir fırsat çıkabilir. Hiç aklınızda yokken şu an hani alamam diye düşündüğünüz örneğin bir model, bir arabadan bahsedelim. Bir anda böyle hani çok uygun fiyata bulabilirsiniz gibi güzel gelişmeler olacak gibi duruyor ve bu neyse hakikaten uzun zamandır istediğiniz ve dilediğiniz bir şey. Yine bu yönde dilekler varsa da çok güzel gelişmeler olacak gibi duruyor arkadaşlar. Bu anlamda da çok çok beğendim. Bunun yanı sıra bakın kendi adınıza değil de bir yakınınız adına. Bu ailenizden biri olabilir, bu hayatınızdaki insan olabilir, bu yakın bir arkadaşınız olabilir. Bir sıkıntısı, derdi olan bir insan var ki üzülüyorsunuz onun için. Onun için dualar ediyorsunuz, onun için bazı emekler veriyorsunuz. Onun o sıkıntısını paylaşmaya çalışıyorsunuz ve bakın bu bir sağlık problemi de olabilir. Bu hani manevi olarak bir gönül problemi vesaire, böyle bir şey de olabilir. Bu insanla alakalı bir dilekse de bu. Yani hani ben değil de işte arkadaşım Ayşe, arkadaşım Ahmet şu dertten kurtulsun gibi bir dilekse çok feraha erecek o insan, bunu da söyleyebilirim. Bu bir rahatsızlık da olabilir dediğim gibi. Yani hayatınızda var olan, yakınınızda var olan bir hastanız varsa özellikle güzel durumlar, güzel haberler alacaksınız onunla alakalı ve kendi adınıza olmuş gibi de sevineceksiniz zaten. Sevgili aslan burçları, böyle hani karışık duruyor ama aslında ayrıntılar gerçekten güzel. Dediğim gibi sadece bu iç savaş, yani verdiğiniz savaş, bu karar aşaması biraz sizi zorluyor ama hakikaten neyin kararını vereceksiniz? Neyse sizi böyle zorlayan, inanın ki doğru ve hakkınızda en hayırlı olan kararı verecek gibisiniz diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Tabak akarken de her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar etmek istiyorum. Biliyorsunuz ki genel açılımlarda %100 nokta atışları her zaman yapamıyoruz. O yüzden lütfen bilenler yükselen burçlarında mutlaka dinlesinler diye her defasında <laughs> söylüyorum. Artık eski aboneler sıkıldılar biliyorum ama aramıza yeni katılan arkadaşlar olduğu için tekrar etmek zorundayım. Genel fallarda dinlediğiniz fal ne falı olursa olsun arkadaşlar, bu arada dileğiniz oluyor. Hakikaten yükselen burcunuzu dinlemenizde öngörü, daha iyi bir öngörü için çok önemli. Şimdi herkes gördüyse tabak artık aktı. Ben hemen Yorumuma devam edeceğim. Şimdi hane içi maşallah temiz. Yani hanenizde kiminle yaşıyorsanız, tabak biliyorsunuz genelde haneyi ilgilendiren durumları yansıtır. O yüzden direkt haneyle başladım. Aile içi huzursuzluklar varsa bunların geçmesi alakalı, bunların dinmesi, bu huzursuzluğun bitmesiyle alakalı bir niyet dilekse bu kesinlikle geçecek gibi duruyor. Belki de uzun zamandır daha iyi hissedeceksiniz evinizde kendinizi, daha huzurlu, daha mutlu, daha paylaşımcı ailenin diğer bireyleriyle, işte evliyseniz eşinizle, çocuklarınızla daha keyifli bir zaman dilimi olacak gibi duruyor sizin için sevgili aslanlar. Şimdi sizin dikkat etmeniz gereken aslında tek şey hayatınızda dışarıdan olan etkiler. Şöyle ki hemen hemen her falda çıkıyor. Hemen hemen aslanların da her falında çıkıyor bu. Ben artık hani bunları <laughs> yorumlarken bazen gerçekten sıkılıyorum aynı şeyler olduğu için ama o kadar net çıkıyor ki söylemeden de geçemiyorum. Dedikodular, hakkınızda yapılan gereksiz eleştiriler, hadli hadsiz konuşmalar ve sizin canınızı sıkan, yani kulağınıza gelen bazı durumlar söz konusu. Şimdi neden bunu söylüyorum? Hani niyetiniz, dileğiniz, ya bu insanlar da artık bir sussunlar, bir karışmasınlar, benim hayatıma burunlarını sokmasınlar. Bunlar işte akrabalar olabilir, bunlar sosyal çevreniz olabilir, konu komşu olabilir vesaire. Bunlarla alakalı bir duvar örüyorsunuz. Yani hani dedik ya hadli hadsiz konuşmalar var diye. Bazı insanlara böyle bir haddini bildirip, tabiri caizse bir derslerini verip, yani hani siz kimsiniz çekebilirsiniz. O dersten sonra da vermiş olduğunuz o dersten sonra da bir duvar örme durumu ve o duvardan sonra da bu insanları etrafınızdan böyle bir çil yavrusu gibi dağıtma durumu da söz konusu. Evet, sizi böyle bir zıvanadan çıkartabilirler. Çünkü dediğim gibi hakikaten hani herkesin hayatında dedikodular vesaireler oluyor. Bunu hep söylüyoruz zaten. Herkesin hayatında iyi insan olduğu gibi maalesef kötü insan da var. Ama sizi artık böyle bir noktaya getirmişler belli ki, böyle hakikaten o hak edene hakkını verme durumunu yaşatacaksınız. O hak edenlere o hakkını vereceksiniz ve insanlara da haddini bildireceksiniz ve hani bu durumdan da hani oh be rahatladım pozisyonuna geçeceksiniz gibi duruyor arkadaşlar. Kapatacaksınız, birçok insanın ağzını kapatacaksınız inşallah diyerek Fal yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten bilenler biliyor. Genel açılımlarda çok ince ayrıntıya girmiyoruz. Çok net çıkan şeyleri konuşuyoruz ki daha fazla insanın hayatına dokunmuş olalım. Şimdi arkadaşlar, videonun başında bahsettim, melek kartlarıma sıra geldi. Canım melek kartlarım bunlar benim. Çok seviyorum bunları. Sizler için bir tane işaret olsun diye sizlere kart çekeceğiz. Ben sizler niyetiyle karıştırıyorum ama siz de şöyle istiyorum ki kartları bir konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlara geçsin. Sonrasında ben kartımı çekeyim. Bu arada da hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmalarını rica edeyim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenmeyi ihmal etmeyin. Beğenmeyi dedim bu arada. Şimdi çektik kartınızı, güzellik kartı geldi. Tam aslanlara göre bir kart. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Şimdi arkadaşlar gelen mesaj özellikle tabakla alakalı son yorumlarla çok uyuyor. Etrafınızdaki o sizin canınızı sıkan insanlara dedik ya bir had bildirme durumu var. Bunu gerçekten başarabileceksiniz gibi duruyor. Ben çok beğendim. Eminim ki herkes de kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır. Efendim şimdilik benden bu kadar. Bir sürçülisan ettiysem ki ettim, affola diyorum. Bir sonraki videoda hepinizle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.